Miray'a çok güzel hediyeler getirdim. Acaba Miray nerede? Ha ha ha. Miray neredesin? Galiba evde değil. Ben onun hediyesini yatağın üstüne koyayım. Miray'a korkunç görünen ama çok güzel bir hediye getirdim. Çok mutlu olacak. Miray'a sesleneyim ve hemen yok olayım. Miray! Neredesin Miray?
Allah Allah, bana kim seslendi? Allah! Allah!
Miray ne oldu, bana sesleniyorsun?
Bak ya, hediyeler getirdim.
Noel Baba mı getirdi?
Korktum vallahi.
Korktun mu? Acaba kim getirdi bunu? Dur. Bakalım bir.
Ben açabilirim.
Dur. Galiba Noel Baba'dan bu.
Evet.
Tamam, aç bakalım.
Ben
Dur bekle, sana makas getireyim. Ama içinden korkunç bir şey çıkarsa korku maskesi var önünde.
Makas yok gerek.
Makasla... Makası gerek yok mu? Tamam o zaman aç.
Esiyor. Elimi yapıştı.
Bence makasla keselim.
Hayır.
Buraya koydum böyle. Sonuncuyu da aç. Bakayım ben. Miray çok güzel şeyler var içinde. Hadi dök bakalım hepsini böyle. Miray kalemler, oyuncaklar, bileklikler, her şey var. Aa, bak kolye. Bak kalemler de var. Kalemler burada. Beğendin mi? Bak. İçini açma bence. Hadi dur. Tamam. Şimdi bunları koyalım böyle. Tamam, çok güzeller değil mi?
Şimdi babaya götürelim.
O sana hediye yapmış bunları ama.
Aa, unuttum ben.
Unuttun mu?
Bunlara bakalım. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.